Cemal baksana.
Buyur Salim.
Geçen gün bıraktığınız bilgisayarı çözdük.
Onu yanımıza alıyorum. Merkezde inceleriz, belki bir şey çıkar.
İyi olur.
Kadri'nin adresini hala arıyor musunuz?
Tabii kardeşim. Ne buldun çabuk anlat. Salim arkadaşımız bilgisayar uzmanı. Kendisi Kadri'nin adresini bulduğunu söylüyor.
Nasıl olmuş bu iş?
Görüntülü konuşma için kullandığı bilgisayarın IP adresinden tespit ettik müdürüm.
Yani?
Yani adresi bulmuş olabiliriz. Kesin bilgi de olmayabilir ama ciddi bir ipucu var elimizde. Bence gidip kontrol etmekte fayda var.
Ne dersin Hüsnü?
Kadri sahiden orada olabilir mi?
Mümkün, evet.
Ezgi, Ali, Cemal'le birlikte gidin. Seni yalnız bırakmayacağız dedik değil mi?
Dediniz baba.
Dua et ipucu bir işe yarasın.
Yarayacak abi. Değil mi Salim?
Elbette.
Dikkat edin kendinize. Sadece gözetleme yapacaksınız ha.
Bakın, gittiğiniz mekanda Kadri'yi görürseniz anında haber verin. Destek gelmeden operasyon yapmak yok.
Kovboyluk yapmak yok yalnız. Tamam mı?
Tabii baba.
Merak etme baba, ben göz kulak olurum.
Ben de.
Tamam.
Hadi.
Hadi bakalım.
Başlarına bir şey gelmez inşallah.